Herkese tekrardan selamlar. Bugün farklı veya yeni bir konuyla sizlerle beraberim. Öncelikle videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii daha da çok iyi olabilir ama sabır gerektiren bir şey. <laughs> Ben video yüklemeye devam edeceğim. Çünkü bu konularla ilgilenmek hem hoşuma gidiyor hem bu şekilde içerikler çekmek de ciddi anlamda ilgimi çekiyor. O yüzden devam. Ve abone olan, videolarımı beğenen, takip eden herkese de ilk baştan söyleyeyim, teşekkür ediyorum. Hemen giriş yapacak olursak şöyle ki bugünkü konumuz Sabrina Carpenter. Son günlerde medyada olay olan albüm kapağı hakkında konuşmak istiyorum. Aslında da biraz konumuz yani feminist bir bakış açısıyla. Yani bir sürü tabii feminizme baktığımızda çok geniş bir akım kendisi ve çeşit çeşit de dallara ayrılıyor. Kendi kişisel görüşlerime uygun, yani benim savunduğum, benim içinde olduğum feminizm akımının bakış açısıyla değerlendireceğimi söyleyeyim. Ve sizlerin yorumlarını da bu noktada merak ediyorum. Şöyle ki Sabrina Carpenter kendisi Amerikalı bir şarkıcı ve aynı zamanda oyunculuk kariyeri de bulunuyor. Yayınladığı Espresso gibi şarkılarla son zamanlarda iyi bir yükseliş yakaladı ve hayranları da gitgide artmaya başladı. Sarı saçları ve biraz da nostaljiyi andıran imajıyla medyada sık sık yer bulmaya başladı kendisi. Ancak bu parlak gidişatının ardından küçük bir lince de maruz kalıyor. Sebebini hemen anlatmaya çalışalım. Şöyle ki aslında insanlar bir anda şu soruyu sordular. Sydney Sweeney'in ardından şimdi de sen mi Sabrina diye. Çünkü bu ikilinin ortak paydası şu noktada birleşiyor. Biliyorsunuz ki Sydney Sweeney daha önceki videomda da bahsettiğim üzere bir markayla işbirliği yaparak kendi vücudundan geçen sularla duş sabununu piyasaya sürmüştü. Öyle ki satışlar başlar başlamaz bu ürünler fiyatının çok daha üstünde bulunan rakamlarda tekrardan satışa sunuldu. Bu durumda Sydney'i çoğu insan tarafından başka bir yere konumlandırılmasıyla sonuç verdi. Ve bu kişiler ona feminizmi bir hareketiyle yerle bir etti gibi yorumlarda bulundular. Çünkü yine daha önceden belirttiğimiz gibi bu hareket sadece erkek hayranlarına yönelik, yani sadece tek bir cinsiyete ithaf ediyor. Ve yapılan davranış bir nevi sadece Sydney'in vücudunu vurgulayarak diğer tüm benliğini hiçe sayıyor ve feminizmin bugüne kadar yıkmaya çalıştığı kadını metalaştırma, obje veya nesne haline getirme durumuna tekrardan ortaya çıkarıyor. Çünkü bu sabunların tek özelliği bir vücuttan geçmiş olması ve bu noktada bir vücut da sadece bir nesne anlamına geliyor. Yani Sydney ve Sabrina objeleştirilme hem de bunu kendileri yaratma konusunda ortak söylemlere maruz kalıyorlar. Peki Sabrina neden böyle bir noktada konumlanmış? Ona bakalım şimdi de. Sabrina'nın yeni albümü Man's Best Friend'in kendisi değil tam olarak kapağı gündem oluyor.
Çünkü kapakta gördüğümüz üzere Sabrina elleri ve ayakları üzerinde yerde ve yaşını da büyük olarak tahmin edebileceğimiz takım elbiseli bir adam Sabrina'yı saçlarından tutuyor. Ve bu fotoğraf seksi bir çağrışım da yapıyor. Tabii bu kapak yayınlandıktan sonra yorumlar ikiye ayrılıyor. Bir kısım kapağın karşısında bulunurken diğer bir kısım da Sabrina'nın tercihinin yanında yer alıyor. Karşı tarafta bulunanların genel olarak yaptığı yorumlar ataerkil düzendeki erkeksi değerleri yeniden üretmek ve bu poz ile kadını bir evcil hayvan gibi göstermek başlıkları altında toplanırken onu savunanların yaptıkları yorumlar da şu minvalde. İşte zaten Sabrina'nın bu tarzı geçmişten beri sürdürdüğünü söyleyip aslında kapağın bir hicvi içerdiğinden ve daha derin anlamı olduğundan bahsediyorlar. Bu gruba göre görselin anlatmaya çalıştığı şey zaten halkın onu nasıl gördüğünü tasvir etmesi. Yorumlar bu şekilde dediğimiz gibi ikiye ayrılıyor. Şimdi de bu noktada üçüncü bir bakış açısı getirmeye çalışalım. Tabii bu üçüncü bakış açısı var olan diğer iki açının her birine de yakın olabilir. Bunu da şimdiden belirtelim. Konumuzun giriş noktası öncelikle tabii ki de medya. Medya biz insanları bilinçli ya da bilinçsiz o kadar çok etkiliyor ki bize ve eylemlerimize yön vermesini çoğu zaman fark etmiyoruz bile. Medyada ve tabii ki öncelikle reklam sektöründe kadın kendi halinde ilk başlarda, yani bunu tarih olarak ortaya koyduğumuzda bin dokuz yüzler hatta iki binlerin başlarında bile sadece zayıf, ikinci planda yer alan ya da cinselliğiyle öne çıkan bir varlık olarak gösteriliyordu. Ta ki Femvertising akımına kadar. Femvertising İngilizce'deki feminizm ve reklam anlamına gelen advertising kelimelerinin birleşiminden oluşuyor ve anlamını feminist reklamcılık olarak çevirebiliriz. Bu akımla birlikte medyada daha güçlü ve tırnak içinde değerli olan kadınlar yer almaya başlıyor. Tabii kadın yetersiz veya cinsel obje olarak görülmekten hızlı bir biçimde sıyrılıyor. Bu noktadan Sabrina'nın albüm kapağına baktığımızda şöyle ki kapakta bir tanıtımdır ve reklam unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Ataerkil düzendeki erkeksi değerleri tekrardan canlandırma yorumuna katılmış bulunuyorum. Peki cidden bu kapakta objeleştirme durumu var mıydı? Şöyle ki objeleştirme kelimesinin tanımına baktığımızda bir bireyi sadece tek taraflı bir şekilde görmek diyebiliriz. Yani kadın üzerinden konuştuğumuzda benliğe dair tüm varoluşsal özellikleri bir kenara atarak bedeni veya onda çağrıştırdığı cinselliği ön plana alarak algılamak olarak tanımlayabiliriz. Yalnız şu noktada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Feminizm akımıyla birlikte tabii ki kadının cinselliği daha da görünür hale gelmeye başlıyor. Ancak buradaki cinsellik onun cinsel bir obje gibi görülmesinden çok daha uzak bir anlamı içeriyor. Ataerkil düzene sahip toplumlarda bu durum yanlış algılanarak farklı yönlere çekilebiliyor. Kadının temsil ettiği rol tabii ki medyada yanlış anlaşılacak şekilde de sunulabiliyor. Sabrina'nın albüm kapağına baktığımızda ki o her ne kadar verdiği bir röportajda insanların şikayet etmesi bana hep komik gelmiştir. Tek yaptığı bu konuda şarkı söylemek diyorlar.
Ama popüler olan şarkıları bunlar. Belli ki seksi seviyorsun, buna takıntılısın şeklinde yorumda bulunsa da kapak fotoğrafı cinsiyetçi bir bakış açısıyla nesnelleştirme yoluna giden kare gibi görünüyor. Tek bir perspektif sunduğunu söyleyebilirim. Bazı insanlar bu kapağın daha karışık anlamları içerdiğinden ve hiciv unsuruyla oluşturulduğundan da bahsediyordu. Yorumları ise sen kendini nasılsan bu fotoğrafı da öyle görür, algılar ve yorumlarsın tarzındaydı. Yine bu kareyi merkeze alarak hiciv kelimesinin tanımına baktığımızda hiciv, insan veya bireysel davranışların küçümseme, ironi, parodi, alay gibi yöntemlerle kullanılmasıdır. Genel olarak toplumu eleştirir, bir nevi insanın aptallıklarını veya kusurlarını alaya alır. Yani hiciv sanatı kendi içinde büyük bir abartıyı da aslında beraberinde getiriyor. Man's Best Friend'in kapağında ise var olan kare olduğu gibi ele alınmış ve herhangi bir abartı, ironi veya parodi içerdiğini de sanmıyorum. Belki bu hiciv yorumu ne zaman haklı olabilirdi diye düşünüyorum. Eğer kapakta Sabrina'nın saçını tutan birkaç insan daha olsa ve mesela Sabrina tercih etmiş olduğu imaj ve kıyafet yerine örneğin komik bir pijama takımı gibi bir şey tercih etseydi, burada belki de hiciv yorumunu yakalayabilirdi. Mesela düşündüğümde ilk saniyede aklıma gelen şey bu tarz bir şey oluyor. Tabii ki bu durum çokça şekilde tasarlanabilir, üzerine düşünülebilir bir durum. Fakat bu albüm kapağına baktığımızda bize sunulan şey bence ironiden çok gerçekçi bir yaklaşım sunması. Yani bu hiciv yorumu da bu noktada bence boşa düşmüş oluyor. Evet, Sabrina'nın kapağını bu şekilde yorumladık. Yani üçüncü bir bakış açısı getirebildiğimden emin değilim. Daha çok eleştirel bir video oldu gibi geldi. Ama bir tık daha derinlemesine incelediğimizde ve kavramların kendi anlamlarıyla açıkladığımızda benim savunduğum feminizm tanımıyla kapak çok uyuşmuyor. Ya ben istiyorum ki zaten çokça emek verilen, yıllardır emek verilen bu cinsellik algısının yıkılmasını bir hamleyle yeniden üretmeyelim. Medyadaki tüketim unsuru eskiden olduğu gibi kadın bedeni olmaktan çıksın ve femvertising akımının algısıyla oluşturulan tanıtımlar sürsün, devam ettirilsin. Kadınlar yine sadece eskiden olduğu gibi tek bir perspektiften değil, kişilikleriyle, başarılarıyla, duygularıyla ve objeleştirilmekten çıkmış cinselliğiyle var olsun. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Video beğenir, daha sonra da kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.